Din ve Medreseler Eğitimi Sempozyumu'nun en renkli simalarından biri de Muhammed Cemil oldu. Din ve Medreseler Eğitimi Sempozyumunu yerinde izlemek ve Bediüzzaman Said Nursi'nin risalelerini satmak için Siirt ilimize gelen Muhammed Cemil, Bediüzzaman Said Nursi'nin eserlerinin çözülmesini yaptıktan sonra ülkesine Risale-i Nur'ların yayılması için mücadele vereceğini ifade ediyor. Filipinlerin yüzde doksan beşinin Hristiyan, yüzde beşinin de Müslüman olduğunu ifade eden Muhammed Cemil, Müslümanlar ile Hristiyanlar arasında iç savaş olduğunu ifade ediyor. iki bin yılında Risale-i Nur talebeleri ile tanıştıktan sonra Müslüman olduğunu belirten Muhammed Cemil, babasının kabile reisi olduğunu, otuz iki annesinin ve otuz iki erkek kardeşi, yirmi sekiz de kız kardeşi olduğunu, kardeşlerinden bazılarının Müslüman, bazılarının da Hristiyan olduğunu söylüyor. Babasının bin dokuz yüz doksanda Müslüman olduktan sonra dini kurallara göre yaşadığını belirten Cemil, Siirt'in büryanını ve fıstığını beğendiğini, Kürtçeden Rojbaş, Türkçeden ise merhabayı Siirt'te öğrendiğini belirtti.
Uh, my name is Muhammad Jamil
Adı Muhammed Cemil.
bin Umar. Uh, I'm from Philippines
Filipinlidir. Filipin'den geliyor.
and I have uh, I I came here in Turkey to study Risale-i Nur.
Türkiye'ye Risale-i Nur öğrenmek için gelmiş. Risale-i Nur talebesi olmak için gelmiş.
Mm. And I I study also the uh, life of Ustad Bediüzzaman Said Nursi.
Diyarbakır'da medresede Risale-i Nur'a çalışıyor ve Bediüzzaman Said Nursi'yi öğreniyor.
So I want to study more in Risale-i Nur collection, and after I go back to Philippines and I work for Dawa there.
Okay. Ee, o Diyarbakır'a Risale-i Nur külliyatının hepsini bitirmeye ve ondan sonra Filipin'e geri dönüp Risale-i Nur'u bütün Filipinlerle, Filipinlerle tanıştırmak ve onlara e, Müslümanlık, onları Müslümanla e, Müslüman yapmak.
My my mommy is thirty-two and I have already uh, we have already big family and almost eighty-four uh, brothers and sisters.
otuz iki tane annesi var. Bir tane babası var. otuz iki tane annesi var. Ee,
But now only four my father remain wife and the other is divorced. Only remain four.
şimdi diyor e, babası Müslüman olmuş. bin dokuz yüz doksanda babası Müslüman olmuş ve şu anda e, Müslümanlıkta dört tane hanım geçerli olduğu için e, şimdi yirmi sekiz tanesini boşamış, dört tanesi kalmış fakat o diğer dört taneye de bakıyor.
So I have uh, brothers fifty-three and my sister is almost uh, thirty plus. Mm.
otuz iki tane erkek kardeşim var diyor, bir de yirmi sekiz tane kız kardeşim var diyor.
My father was, uh, he is first enter Islam, and after ten years he embraced Islam. I embrace also Islam because of my father.
Babası e, e, Müslüman olduktan on yıl sonra o da Müslüman olmuş.
The one woman who, who go there and meet
Türk e, Siirt'te Siirt'le ilgili hiçbir fikri yoktu. Daha önce bilmiyordu. Siirt'te ilk defa bu sempozyum için gelmiş. Sempozyum için geldiği için de Tillo'ya gitmişler. Ondan sonra büryan yemiş. Büryandan çok hoşlanmış. Ee,
uh, in Philippines now, uh, they are remain fighting between the uh, Christian and the Muslim.
şu anda Filipin'de e, Müslümanlar ve Hristiyanlar arasında bir iç savaş yaşanıyor. Evet, continue please.
Fighting because of religion. Complete.
Din, dinler arası bir savaş var şu anda Filipin'de.
So I have two, two, two road, two way. I go to um, jihad or go to dawa. So,
Diyor benim iki davam var. Bir cihad etmek Müslümanların, bir de
so I go to dawa here in Turkey. So,
e, Türkiye Müslümanlık davası için gelmiş. İslam'ı öğrenip ondan sonra Filipinlere yaymak için.
so Rose Basir, marhaba sir.